Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere limon çekirdeği filizlendirme, çimlendirme ve bakımını çekeceğim. İsterseniz başlayalım ama ilk önce ben size limonlarımı göstermek istiyorum. Bunları ben çekirdekten çimlendirdim. Bakın. Şöyle. Bakın her biri bu beş aylık mesela. Bu beş aylık, bu da beş aylık. İkisi kardeşler. Bunlar iki aylık, bu da bir aylık. Bunlar yeni çimlendirdim size göstermek için. Bu da bir haftalık, iki haftalık. Bu da aynı şekilde bir aylık falan. Arkadaşlar şimdi çimlendirmiş olduğum size limon filizlerimden göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın. Böyle bir kabın içerisine koydum ve bakın. Bu şekilde bakın mesela. Şimdi görüyor musunuz? Köklendi. Bu da aynı şekilde. Bunlar biraz az köklenmişler ama olsun. Şöyle bakın. Şimdi bunları gördüğünüz gibi bunun nasıl yapıldığını göstermek istiyorum sizlere. Hemen kapağımızı kapatalım. Bunu bir köşeye koyalım. Hemen bir tane ihtiyacımız olan bir tane tabii limon. Çekirdeklerini kesmemek için şu şekilde keseceğim. Normalde biz böyle keseriz. Evet, hemen keselim ki çekirdeklerini alalım içerisinden. Hemen şöyle bıçakla zarar vermek istemiyorum. Bakın bir çekirdek. Hemen şöyle birazcık yoklayacağım. Bu çekirdek bunda yok. Bunda da çekirdek mevcut değil. Biz biraz çekirdeksiz limon almışım galiba. Yok arkadaşlar. Neyse bir tane çıktı. Ona dua edelim. Hemen bunu şöyle şurada dursun. Bu çekirdekle ne yapacağız onu göstereceğim size. Şunu alayım. Arkadaşlar biliyoruz ki e, bunun limon çekirdeğinin dışarısı, dışında böyle kaygan bir şey var. Böyle hemen elimizden kayıyor. Bunu bir peçete yardımıyla onun dış e, kayganlığını alıyoruz. Bu şekilde bakın. Bazısı suda falan bekletiyor. Hiç öyle uğraşmayın. Hemen iki dakikada halledersiniz. Sonrasında bunun dışarısında böyle sarı bir zar var gördüğünüz gibi. Bunu buradan alıyorsunuz. Bakın şu şekilde. Bu elle bile oluyor. Bazısı bıçakla yapıyor ama ben çekirdeğe zarar vermek istemiyorum. O yüzden elimle yapıyorum. O dışındaki kayganlığı çıkartmazsanız eğer e, arkadaşlar olmaz. Yani çıkaramazsınız. Mümkün değil o. Bu şekilde bakın çıkartmak mümkün.
Hemen bakın. Çıkarıyorum. Evet, bakın. Dış kabuğu soyuldu ve iç kabuğu aslında gördüğünüz bu renk. Peki biz bu çekirdeği nasıl çimlendiriyoruz? Şöyle böyle bir peçete kullanıyorsunuz. Sonra bunu içerisine koyup üstünde kapatıyorsunuz. Ve kapatıyorum. Ve üzerinde bu şekilde nemlendiriyorum. Yani ıslatıyorum. Islatıyorum. Biraz fazla ıslandı. Islandı her yer. Sorun yok. Çok fazla ıslatmanıza gerek yok. Heh, biraz sıktım ve tekrar şöyle katlatıyor, katlıyorum. Kavanoza koyabilirsiniz. Bunu ağzı kapalı bir kavanoza veya da benim yaptığım gibi şöyle bir kapalı ağzı kapalı bir kap. Bunu çıkaracağım. Bunları ekeceğim arkadaşlar ben. Bakın bunlara. Bunu bu şekilde bunun içerisine koyacağım. Havalandırmanıza gerek yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları şimdi e, dikeceğim. Bakın bu çok fazla çimlenmiş. Bunları belki çimlenmesine devam ettirebilirim ama dikebilirsiniz yine de. Bakın. Şimdi artık bunu toprağa dikeceğim. Bakın. Gördüğünüz bu şekilde bunun deliği, delik açmam gerekiyor. Çok fazla delik açmayın. Bu delik ne kadar olmalı? E, çekirdeğin iki katı kadar olsa yeterli olacaktır. Bakın. Ve çekirdeği arkadaşlar şu, şurası şişman kısmı, şurası ise e, uç kısmı oluyor. Sivri kısmı. Bunu bu şekilde dikmelisiniz. Yani bunu böyle dikmemelisiniz. Bunu gördünüz. Bu şekilde toprağın içerisine koyuyorum. Gördünüz mü? Sonrasında üstünü de kapatıyorum güzel bir şekilde. Sonra da bunu can suyu verebilirsiniz. Bakın. Suluyorum. Bu kadar. Bakın. Çimlendirmek bu kadar kolay arkadaşlar. Arkadaşlar bu da e, o çekirdeği diktikten sonraki iki hafta sonraki hali. İki hafta sonra gördüğünüz gibi bu kadar çabuk oluyor. E, iki hafta sonra çıkmıyorsa çürüdü çekirdek diyemeyiz arkadaşlar. Belki bir ay sürebilir. Yani üç hafta sürebilir. Bunun çekirdeğe bağlı, sizin sulamanıza bağlı falan. Yani dediğim gibi bu iki haftaki hali. Ben size limonlarımı dediğim gibi tanıtmıştım. Şimdi artık sıra bakımlarında. Arkadaşlar limon çekirdeği bakımı ee, çok fazla direkt güneş ihtiyacı olur arkadaşlar. Ee, yani sekiz dokuz saat direkt güneş ışığı almalı ki güzel gelişsin, güzel büyüsün. Benim bunların hepsi güzel güneş ışığı alıyor. Direkt güneş ışığı alıyor. Direkt güneş ışığı almalarında hiçbir sakınca olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar dediğim gibi direkt güneş ışığı alsalar da hiçbir sorunla karşılaşmazsanız. E, sulamasıysa kesinlikle toprağını kurutmayın. Eğer toprağını kurutursanız, bakın ben bunu unutmuşum, toprağını kurutmuşum. Hemen bakın burada bir kuruma oluşmuş. Bu bence hiç hoş görünüm sağlamıyor. Ben bu yüzden kesinlikle toprağın tamamen kurumasına izin vermiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar toprağının tamamen kurumasına izin vermeyin. E yani sanki hafif kurumaya yakınmış gibi sulayın. Ben şimdi sulamasını göstereceğim sizlere. Şimdi diyeceksiniz ki e, bu limon ne kadar, saksı ne kadar? Arkadaşlar e, siz boyuna değil köküne göre yapmalısınız. Yani kökü ne kadarsa ona uygun bir saksı seçmelisiniz. Arkadaşlar dediğim gibi sulaması da bu şekilde. Şimdi e, artık videoyu bitirmek istiyorum. E, videomu beğendiyseniz e, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.